Değerli izleyiciler, dün Millet İttifakı nihayet beklenen açıklamasını yaptı. Ben açık söyleyeyim, beklediğimin üzerinde bir şey çıktı. Bugün her ne kadar saray medyası işte vesayete dönüş, eskiye dönüş, bütün reformları yok ediyorlar falan dese de Türkiye'nin demokrasiye, hukuk sistemine, özgürlüklere geri dönüş konusunda çok önemli bir adım atıldığına inanıyorum. Ha, bunları gerçekleştirebilirler mi? Tabii amaç o. Şimdi bugün itibariyle o tamam bunların hepsini yaptılar demek mümkün mü? Hayır değil. Ama yepyeni bir umut doğdu Türkiye için ve ben bu umudun heba edilmemesi gerektiğine inanıyorum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Tabii <coughs> çok önemli bazı çıkışlar var. Örneğin seçim barajının 3'e düşecek olması çok önemli. Ciddi bir kadro değişikliği yapılacağının haberinin verilmesi çok önemli. Tabii saray medyası özellikle işte MİT müsteşarını hemen görevden alacaklar falan demiş. Bugün baktım tagler açmışlar. Tag mi diyorlar, hashtag mi bir şey alıyor ya. Hakan Fidan adamdır falan diye. Hani ben tabii şeyi de anlayamıyorum. Yani MİT müsteşarı Türkiye'nin en bilinmeyen adamıdır. Onun için hani böyle vatandaşın hemen MİT müsteşarı adamdır falan gibi bir tag açması tuhaf geliyor aslında. Yani çünkü nereden biliyorsun, ne yaptığını nasıl biliyorsun? Ha, dizi filmlere bakıp işte bu propaganda filmleri ne belki şey yapıyorlar ve yani Türkiye'deki istihbaratın aynı Mossad gibi, CIA gibi, NSA gibi falan çalıştığını varsaymaya çabalıyorlar. Ama mesela işte o muhteşem istihbarat, olağanüstü falan filan denilenler bir Sinan Ateş'i katilini bile bulamıyorlar. Ellerinden kaçırıyorlar. Binlerce, on binlerce kameraya rağmen. Nasıl oluyor? İşte nasıl oluyor da oluyorun tercümesi bu. Şimdi bugün şeylere baktım biraz, saray gazetelerine. Onlardan birkaç tane arkadaşlar koyabilirsek böyle nasıl baktıklarını görmemiz açısından. Şöyle baktığımız zaman mesela Hürriyet Gazetesi tabii en sakin veren, onlar için EYT mecliste maaş Mart'ta manşet var. Ama altılı masadan 2300 var. Yani Hürriyet gibi sarayın göbeğindeki bir gazete için çok olumsuz bir başlık değil. Yani 2300 vaat AKP seçmenini bile heyecanlandırabilir. Ama tabii içerideki yazılar, özellikle Ahmet Hakan, çok şaşırarak okuyorum. Ahmet Hakan birkaç gündür hep şeyi yapıyor. Efendim bir seçim nasıl kaybedilir? İşte eğer kazandık diye havaya girersen, rakibi küçümsersen, yok efendim tamam bitti bu iş diye girersen falan diye. Tabii hep bu eleştiriler muhalefete yönelik. Çünkü iktidara pek dokunmuyor bunlar.
Yani şu anda bir garip telaş içinde saray medyası. Şimdi geleceğim, anketlerle zorlamaya çalışıyorlar. Başka gazete ne var? <coughs> Mesela Sabah şeysi ne yapmış? O aşağı doğru inmiş. Ne diyor? Nerede var? Ha, Türkiye'nin geleceğini karartma metni. Yani işte yapılan her şeyi geri alıyorlar filan. Evet, yapılan her türlü kötülük geri alınacak. Yani bütün o demokrasiye aykırı, tek kişi yönetimine bağlanmış, keyfi, sadece benim adamlarım olsun, biz alalım malı götürelim falan hesaplarını bozuyor. Tabii ona kızıyorlar. Manşet ne demiş? Kadınların işte biz getirdik falan. Başka hangi gazete var? Şöyle bir görelim. Efendim. Mesela Akşam gazetesi ne yapmış? Altılı Masa'dan Jack, Jack var, PKK yok. Şimdi bir de bu çıktı ortaya. Bugün mesela Hürriyet'in gene saray bağımlısı yazarlarından bir kadın gazeteci var. Neydi? Hande Fırat. Hande Fırat değil mi? Doğru. Hayır, bazı bir kere Hande Yener dedim de ondan. <laughs> Hande Fırat. Efendim, terörle mücadelede PKK'nın adı geçmiyor. Ya kardeşim, PKK terörüyle mücadele 1984'ten bu yana devam ediyor. Yani hangi aklı başında bir insan PKK terörünü yok sayarak hükümet etmeye kalkar? Ya bunu HDP gerçeği diyor. HDP kabul ediyor kardeşim artık. Yani PKK diye bir varlık var. Bu terör eylemleri yapıyor. Ya PKK yok. Yani Allah cezanızı vermesin ya. Yani ben taraflılık falan demiyorum ama bu kadar mı ülkeye düşmansınız? Bu kadar mı sevmiyorsunuz ya? Anlayamıyorum yani. Geçelim. Başka hangi gazete var? Var mı? Bakıyorum. Evet. Yeni Şafak mesela ne yapmış? Onun nerede var? Elektrikte gaz indirim falan orada var mı? Ha, eski Türkiye'ye dönüş vaadi. Şimdi bu tabii bu eski Türkiye diye bir şey icat ettiler biliyorsunuz. Yani ya adam kalktı geçenlerde Ankara'da bir opera binası yoktu. Ben yaptım dedi ya. Şimdi bu eski Türkiye diye bir kötüleme kampanyası var biliyorsunuz. Şimdi bunların her türlü hırsızlığın, uğursuzluğun, arsızlığın, rezilliğin, kepazeliğin yapıldığı bir dönem. Bunun dışı eski Türkiye. Ve bunu milletin beynini yıkamaya çalışıyor. Eski Türkiye çok kötüydü. Eski Türkiye böyleydi ve bütün dön dolaş buldukları tek şey Savaş Ay, rahmetli bizim sevgili dostumuz, gazeteci arkadaşımız Savaş Ay'ın 1995 yılında bir sigorta, o zaman sigorta adı, sigorta hastanesinde yaptığı röportaj. Bütün Türkiye kötülemesi o, biliyor musun? Şöyleydi, böyleydi. Bir de tabii onun dışında ulan fırın mı vardı ben getirdim. Otomobil mi vardı ben getirdim. Televizyon mu vardı ben getirdim. MR mı vardı ben getirdim. Opera binası mı vardı ben getirdim. Oraya üniversiteyi ben yaptım. Buraya binayı ben diktim. Buranın bir falan filan. İşte eski Türkiye, eski Türkiye dedikleri o. Var mı başka gazete, ona da bakalım da geçelim artık. Anlaşıldı zaten. Mesele Akit denilen Renkli kağıt tomarı. Zillet vesayette mutabık kaldı. Neyin vesayeti? O yok. Çünkü bunlar bakın biliyorsunuz bunlar darbeye en karşılardı. Darbeyi yapan bunlar çıktı. Onun için yani ciddiye bile almıyorum. Şimdi sonuç olarak bu beni izleyenler için özellikle ister AKP'li olsun ister muhalefette olsun Millet İttifakı'nın getirdiği öneriler çok güzel. Bakın onu bilin. Ha, uygulanabilirliği ya da bu kadroların onu uygulama yeteneği, onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani onu o kadar kefil olamam. Ama getirdikleri öneriler fevkalade. Öyle bir şey ararsanız tabii yani o yok. Ben bugün baktım mesela CHP'nin muhalifleri var. Baykal takımı biliyorsunuz. CHP'ye düşman, AKP kazansın diye ellerinden geleni yapıyorlar. Gene gitmişler. Bir tanesi bunlardan röportaj vermiş gene bu saray medyasından birine. Efendim işte dağ fare doldu, işte bunlarla hiçbir şey olmaz falan filan. Yani bir o kesim var. Onlar hariç diyorum getirilen öneriler doğru önerilerdir. Bunun yerine getirilmesi hepimizin gücüyle olacak. Eğer biz gerçekten bu konularda baskıcı olabilirsek, baskı grupları oluşturabilirsek, bu konuda kararlı olduğumuzu öne sürersek bunlar geçer. Ha şimdi bundan sonraki aşamalarda tabii mesela en önemlisi Millet İttifakı'nın milletvekili aday listeleri. Eğer gene aynı bu çapsız, yeteneksiz, beceriksiz kadroları aynen tutacağız, biz çok başarılıyız derlerse duvara toslarlar kardeşim. Şöyle toslarlar, bak seçim kazanılır ama benim artık hayalimde seçim kazanmak yok. Seçim mutlaka kazanılmalı ama önemli olan kazandıktan sonra bu işi alıp çok iyi bir şekilde götürmek ve bu sayılanların tamamına yakınını hayata geçirebilmek. Ha bunu yerine getirecek yetenekli çapta kadro var mı? İşte orada biraz kuşkularım var. İşte o da Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener özellikle o ikisinin kişisel becerilerine, kişisel sağduyularına dayanacak. Eğer yine CHP'yi de İYİ Parti'yi de sıkıntıya sokan ya da beceriksiz, çapsız, yeteneksiz gösteren kadroları aynen koruyarak, yani bugünkü CHP milletvekili kadrosunun büyük bölümünde 3'te 1, 3'te 2'sini falan aynen taşımaya kalkarlarsa bu işi başaramazlar. Bakın net söylüyorum. Buraya daha temiz, daha yeni, daha ahlaklı, daha namuslu, daha vatansever insanların mutlaka ve mutlaka seçilmeleri gerekiyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bir diğer konu bugün tabii saray medyasında özellikle büyük bir telaş var. O da ne? Her türlü koşulda, bütün anketlerde AKP ve MHP ortaklığı asla ve kat'a seçim kazanma potasına giremiyor.
Yani en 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 iyimser olanlar 40'a çıkıyorlar. Fakat arada mesela dün Optimar diye bir şey çıktı birdenbire. Tam size anlattığım daha önce ta Kasım sonunda anlattığım gibi göreceksiniz dedim, bak Ocak ayı falan geldiğinde böyle bir anda %50'leri bulacaklar. Hakikaten bu Optimar denilen şirket gayet rahat bir şekilde AKP MHP ortaklığı 49.9, bakın tabloda gözüküyor biraz küçük ama 49.9'a çıkıyor. Yani iki partinin milletvekili seçiminde alacakları 49 sa Tayyip Erdoğan 55-60 sa zaten geliyor demektir. Yani bu o anlama gelir. Çünkü zaten o tabloyu gören diyecek ki tamam kardeş bizim bir şeyimiz yok. Ha, bunlar tabii zorlama, ısrarla hani çok iyiyiz, çok iyiyiz demek. Mezarlığın yanından geçerken ıslık çalma gibi. Ha, şu havaya da girmek istemiyorum. Ya bu seçimler bitti. Tamam kardeşim. Şahsi inancım. Bu seçimler mutlaka AKP kaybediyor. Ve Tayyip Erdoğan dönemi bitecek. Ama tabii şeyim hep baştan beri söylediğim, yani onun bitmesi Türkiye'nin sorunlarının çözüldüğü anlamına gelmiyor. Ama mesela Türkiye'nin sorunları 100 ise Tayyip Erdoğan'ın iktidarı bittiği gün bu 50'ye düşüyor. Kafadan 50'ye düşüyor. Onun için bir rahatlığım var vatandaş olarak, gazeteci olarak. Ama göreceksiniz seçimi kaybedecek. Fakat tabii bu çok havaya girmek anlamına falan da gelmiyor. Ama özellikle diyorum ki bu şeye kaptırmayın kendinizi. Etrafınıza bakın kardeşim. Yani EYT'liye maaş verdi, yok şeyi 8500 yaptı falan. İnsanlar o kadar aptal değil. Çünkü gerçeği görüyorlar. Yani bugün ayın 31'i, yarın 1 Ocak, 1 Şubat. 1 Şubat itibariyle kademeli olarak çalışanlar zamlı maaşlarını alacaklar ki burada tabii en önemlisi asgari ücret. 5500 lira olan asgari ücret 3000 lira artısıyla geliyor. Şimdi bu bir kazanç mı? Evet. Özellikle büyük kent dışında yaşayanlar için 8500 lira aslında aman aman çok da böyle yoksulluk parası falan değil. Şimdi ben mesela bakıyorum işte yoksulluk sınırı, açlık sınırı falan, yani bu rakamlar biraz afaki geliyor. Çünkü insanlar bir gerçek. Sadece o parayla geçinen sayısı ne kadar onu bilmiyorum ama özellikle küçük birimlere doğru gittikçe bu asgari ücretli, düşük ücretli falan bunlar çok aman aman büyük sorun yaratmıyor. Sorun nerede? Büyük kentlerde. Ve bu büyük kentlerde özellikle 5 büyük ilde 11 büyük kentimiz var biliyorsunuz. Ama işte buradaki nüfus da %65. Onun için sıkıntı çeken, yani düşük maaşlarla sıkıntı çeken sayısı hayli yüksek. Ve bunlar hayatın nasıl gittiğini görüyorlar. Öyle ya da böyle. Sonunda Türkiye'de açlıktan ölen yok, doğru. Hiç yemek yemeyen insan falan öyle bir şey yok. Sokakta yaşayan insan sayımız New York'ta yaşayandan daha az bütün Türkiye'de. Bunlar gerçek. Ama bunlar bu iktidarın başarısından değil, popülist politikalarından kaynaklanıyor. Yani bir takım destek ve yardımlarla insanları aç kalmayacak ve sokakta yaşamayacak düzeyde tutuyor. Bununla da şükrettiriyor. Bütün mesele bu. Onun için Yani insanlar da aptal değil. Bakın gerçek yani 10-12 tane ayrı anket şirketinin ki içinde saraya yakın olan da var, olmayan da var. Genel ortalamaya baktığımız zaman tabloyu veremedim, yetiştiremedik yani sabah. Ama şöyle bir tablo çıkıyor. 11, 12, 12, evet 12 ayrı anket şirketinin 11 Ocak itibariyle yaptığı anketlerin ortalaması. AKP 33.85, CHP 25.40. Bakın burada şeyi görüyorsunuz. Aylara göre nasıl şey yapıyor. Burada partiler yok. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ve HDP ve diğerleri diye gidiyor. Yani parti ayrımı yok. Ama şeyi görüyorsunuz. Ne kadar görüyorsunuz onu bilemiyorum ama yani Cumhur İttifakı hep 40'ın üzerinde. Millet İttifakı şeyse Erdoğan'ın ittifakı ise hep 40'ın altı gidiyor son ana kadar. Yani 10 puan ihtiyaçları var Cumhurbaşkanı seçmek için. Ama öbür tarafta da HDP faktörü var. İşte HDP oyları ne tarafa kayarsa buradan çok net gözüküyor. HDP oyları nereye kayarsa orası herhalde kazanmış olacak Cumhurbaşkanlığını. Parlamento ayrı bir mesele. Bu şeylere göre CHP 25.46, MHP 6.65, HDP 9.68. <coughs> Bakın MHP yeni sistem barajı bile geçemiyor. DEVA 2.17, Saadet 0.88, Gelecek Partisi 1.98, Bağımsız Türkiye Partisi 1.58, Değişim Hareketi, Değişim Partisi 1.46, Zafer Partisi 1.42, Yeniden Refah 1.13, Memleket Partisi 0.85, Türkiye İşçi Partisi 0.50. <coughs> Yani diyeceğim sonuç olarak muhalefet bloku şu anda HDP'yi de muhalefet bloku içinde sayıyorum. Destek verip vermemesi değil. Ama şu anda AKP'ye muhalefet edenlerin oranı %60 dolaylarında. O zaman bunun iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Gelelim son söyleyeceğime. Bunu kısa tutacağım. Çünkü bu bir dedikodu. Son günlerde gene pişirmeye başladılar. Nedir? Efendim savaş hazırlığı yapılıyor. İşte Tayyip Erdoğan seçim kararını ilan etti ama aday olamama ihtimali çok yüksek. O da onu biliyor. <coughs> Bunu aşabilmek için formüller arıyor. İki şık var önünde. Ya muhalefete el uzatacak, diyecek ki beraber yapalım. Ben aday olayım, işte sistemi eskiye çekelim. Belki anayasa oylamasından vazgeçelim falan. Ya da Türkiye'yi fiili bir savaşın içine sokma. Hatta öyle diyorlar ki bu iş için Rusya ile anlaşıldı. Yani Rusya onay verecek. Hatta Rusya'nın tavassutuyla Suriye ordusu da Türk askerinin önüne çıkmayacak. Hani bir buçuk ay önce size anlatmıştım. Hani Suriye'ye gireriz de karşımıza Suriye ordusu çıkarsa ne olacak? Çünkü bir takım birlikler bizim sınırımıza kaydırılmıştı. İşte Rusya'nın da talimatıyla Esad, tamam ben o bölgede Suriye askeri bulundurmayacağım. Peki operasyon kime karşı? Orası meçhul. Yani bir şekilde girip aşağı doğru gitmek, bize verilecek bilgi işte kahraman Türk askeri şöyle yürüyor, böyle yürüyor. İşte PKK'nın ya da PYD'nin üstlendiği iki tane köy bombalandı, iki tane mağara. Yani her şey olabilir. Yani spekülasyon yapmayayım ama böyle bir hazırlık olduğu konusunda dedikodular var. Çok rahatsız edici bu. Yani bir savaş bahanesiyle ya da fiili durum bahanesiyle seçimi ertelemeye kalkmak ya da bunu hızla seçim propagandasına çevirip Suriye Fatihi falan Erdoğan yapabilirler mi? Evet, yapabilirler. Benim şu son 10 gündür herhalde, yani Şubat, Ocak ayının ortalarından bu yana Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ı pek ortalarda görmüyoruz. İşte o da bir dedikoduya neden oluyor. Müthiş hazırlık içindeler şeylerin başında diye. Ama bunları tamamen spekülasyon olarak söylüyorum. Kesin bilgi olmamakla beraber bu konuda sızan bilgiler var. Yani büyük bir operasyona hazırlanılıyor. Ordu bu şekilde teyakkuz durumunda bakılıyor diye. Bugünlük bu kadar diyorum. Yarın devam ederiz nasılsa. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.